Ben tuvalete gireceğim kardeşim. Sen başından ayrılma.
Olur devrem.
Kardeş, şu suyu versene sana zahmet be.
Al bakalım.
Sağ ol.
Ne oluyor lan? Allah kahretsin. Abi.
Elimizdeki en büyük koz elimizden kaçtı.
Volkan. Nasıl oldu oğlum bu iş? Yani o kadar polis bir adamı nasıl tutamıyorsunuz? Bir anlat.
Ben çok özür dilerim komiserim.
Özrümü kalmış aslanım ya. Ben bu Gürcan'ın yanına boşuna mı gizli görevi kaldım? Nasıl bitireceğiz şimdi o örgütü? Bir anlat bana.
Tamam, tamam. Gitmeyin çocuğun üstüne. Zaten sırf onun hatası da değil. Önümüzdeki iş bitsin, bunların hesabı elbette konuşulacak. Şimdi Gürcan'ı bulmamız lazım. Özellikle de İlhan'dan önce.
Ben halledeceğim o işi baba, merak etme.
Nasıl?
Görürsün.
Abi nereye? Usta!
Bir bildiği vardır inşallah.
Volkan sen git bir dinlen aslanım hadi.
Tamam abi. Kusura bakmayın.
Daha genç olduğunu unutuyoruz. Yani çok mu gittik acaba üstüne?
Öyle diyorsun da Selin. Yarın öbür gün bu adam sizin elinizdeydi, nereye gitti diye sormayacaklar mı?
Sordular bile.
Ne oluyor Arif?
Gözümüz aydın Rıza. İkimiz de savcıya bekleniyoruz.
Birazdan merkezde olacağım amirim. Peki efendim.
Güzel. Hande!
Bu mu?
Ha, burada mısın? Bak bu üstte yazan şahsın telefon numarası.
Hı hı.
Alttakilerde kullandığı kredi kartlarına ait bilgiler. Bunların yeterli olması lazım, tamam mı?
Hı hı. Ne lazım komiserim?
Yer tespiti ama acil lazım.
Tamam.
Elinde ne iş varsa bırak, tamam mı? Bu hattı, bu kartları kullanan kimse bana bul. Hadi, hadi.
Tamam, baş üstüne.
Gel.
Bir istirham mı olacaktı Rıza Baba?
Anlat bakalım.
Öncelikle bir kez daha özür dilerim baba. Ekibi de kendimi de rezil ettim.
Bunları söylemiştim biliyorum. O elindeki ne?
Baba, istifa dilekçem.
Şakanın hiç sırası değil.
Ben çok utanıyorum müdürüm.
Güzel. Aferin. Utanman iyi bir şey. Ama bu yaptığın Gürcan'ın kaçmasından daha kötü bir şey. Zor görünce vaz mı geçeceksin yani? Bu kadar mı korkaksın Volkan? Eğer öyleyse zaten baştan yanlış ekibe geldin demektir.
Hayır müdürüm, ben bu ekipte olmaktan her zaman çok gurur duydum. Ama...
Aması falan yok evlat. Kaldır şu kağıdı gözümün önünden. Bu konuşmayı hiç yapmadık farz edeceğim. Anladın mı? Sen de enerjini bunlara harcayacağına git arkadaşlarına yardım et.
Hı hı. Peki baba.
Rıza Baba. Hamdi saldırıya uğramış. Şu yabancılar şubesindeki arkadaş.
Durumu peki?
Söylemediler. Şu an hastanedeymiş.
Ne duruyorsunuz? Gidin çabuk.
Görünen yaraları haricinde iki de kaburgası çatlamış. Hayati tehlikesi yok. Bugün taburcu olabilir. Çok yormayalım.
Tamam, teşekkür ederiz. Çok geçmiş olsun Hamdi.
Sağ olun.
Hamdi bu iş nasıl oluyor ya?
Çanta. Çantayı almaya gelmişler. Ne olduğunu anlamaya fırsat bile bulamadım. Bir anda o kadar hızlı gelişti ki her şey. Darmadağın oldum.
Çantada ne vardı bu kadar önemli?
Sizin belgeler, Valerinin günlüğü ve çevirileri.
Hamdi yapma ya. Abi çok önemliydi o defter. Ne yaptın ya?
Tamam, adam neredeyse canından oluyormuş. Defteri mi düşüneceğiz şimdi? Geçmiş olsun arkadaşım.
Sağ olun. Sen de kusura bakma Hakan.
Yok abi yok, ne kusuru. Ya Rıza Baba günlüğün kaybolduğunu öğrenince çok sinirlenecek. Önce Gürcan kaçtı. Şimdi de bir numaralı kanıtı kaybettik.
Adamlar resmen her yerde. Nefes aldırdıkları yok. Kimi arıyorsun?
Rıza Baba'yı.
Hiç arama. Savcının yanındadır şimdi o.
Ha, doğru. Ya bir de oradan bir kaza gelmesin başımıza ya. Aman.
Yanılıyorsam düzeltin Rıza. Siz Gürcan'ı gizli tanık programına almamı niçin istediniz? İlhan Kansu ve organizasyonunu çökertmek için, öyle mi?
Doğrudur savcım, doğru.
Ben de soruşturma savcısı olarak size her türlü izni sağladım. Azılı bir katili mahkemeye çıkaracağınızı söylediniz. Tamam dedim. Öylesine mühim bir ismi nasıl kaçırırsınız Rıza?
Gerçekten büyük bir şanssızlığa uğradık sayın savcım.
Size mahcubuz savcım, kabul. Ama burada durmakla vakit kaybediyoruz. Benim şu an ekibimin başında durup o adiyi aramam gerek savcım.
Bulsanız iyi olur. Yoksa İlhan Kansu operasyonu biter. Dosyayı sizden alıp organizeye vermek zorunda kalırım. Bana bunu yaptırmayın Rıza.
Elimizden geleni yapacağız sayın savcım. Biraz sabır gösterin yeter.
Bana bak, gelen tiplere dikkat et, Gürcan abinin huzurunu kaçırmayalım. Uza uza uza.
Gelin lan buraya.
Gel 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 gel.
Şş, kaçıncı katta?
Kime abi?
Bana bak, dalga geçme, fena yaparım. Kaçıncı katta?
Şş, yürü önden çık.
Abi.
Çık yürü lan yürü.
Sen şunun başında bekle.
Tamam.
Aç şunu Gürcan ya. Hayırdır Mustafa?
Geç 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 geç.
Bir dakika ya, siz nereden çıktınız?
Sakin ol, zor kullanmak zorunda kalmayalım, tamam mı?
Gürcan nerede?
Burada değil, siz aldınız ya.
Şu telefona bir bakalım.
Bıraksana. Özelim o benim.
Şş, bana bak. Gürcan elimizden kaçtı. Nerede buluruz?
Bilmiyorum.
Sürekli onu aramışsın kaç gündür. Full Gürcan yazıyor burada.
Şş, bana bak. Doğru söyle. Seni bu eve Gürcan mı yerleştirdi? Onun mekanı mı burası?
Onun değil ama bir arkadaşının. Bunda ne kötülük var?
Çantanı al, biz de geliyorsun.
Zorunda mıyım?
Zorundasın, hadi. Hadi.
Gürcan abiniz sorarsa dedesi geldi kızı aldı dersiniz, tamam mı?
Olay burada başlıyor.
Hangisi Hamdi?
Şu abi. Hamdi oynatsana.
Kaç kişi saldırmış namussuzlar.
Bizimki karşı koyamamış hiç.
Abi şansı olmamış ki hiç.
Selam çocuklar.
Ha Rıza Baba.
Selam baba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl geçti baba savcıyla?
Pek parlak değil. Ha, siz ne izliyorsunuz?
Hamdi'ye saldırı anı baba.
Bizde tatsız gelişmeler var baba. Galiba İlhan'ın günlükten haberi olmuş.
Nereden biliyoruz bunu?
Çünkü Hamdi'yi dövdükten sonra ondan aldıkları tek bir şey var. O da Valeri'nin defteri.
Kız yanımızda Rıza Baba.
Bak, riskli bir hareket olduğunu biliyorsun. Umarım ne yaptığının farkındasındır. Nereye götürdün kızı?
Gürcan'ın kolay bulacağı bir yer baba.
Niye karakola gitmedik? Ben gözaltında değil miyim?
Çok konuşuyorsun ya.
Bu resmen adam kaçırmak.
Biz ikimiz senin yüzünden Gürcan'ın işkencesinden geçtik. Keşke o zaman da bu kadar duyarlı olsaydın.
Hande, Volkan. O bir yere kıpırdamayacak. İtiraz ederse de zor kullanın, tamam mı? Hadi.
Tamam. Yürü.
Aradı mı Gürcan kızı?
Daha aramadı.
Yarın geceleriniz nasıl?
Aşağısı müsait. Karadeniz zor.
Aşağı boş ver. Ukrayna'ya gideceğim. Yemiyorsa söyle başka kaptan bulayım.
İyi peki, hallederiz.
2 kişilik yer hazırla. Telefonun açık olsun. Yarın aradım mı bulacağım seni. Hı. Bekle. Ne var?
Abi Cemre ablayı polis aldı.
Ne? Nasıl lan, nasıl?
Basbayağı abi. Sana da mesaj bıraktılar. Dedenin selamı var dedi içlerinden biri.
Mesut. Allah'ın belası. Bana bak, adam bul bana.
Kaç tane abi?
Ne bileyim lan kaç tane. Ne kadar bulabilirsen işte. Silah tutmayı bilsinler yeter.